Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu ders 2010 yılından sonra gelen, 2010 ile 2014 yılları arasında gelen tüm trigonometri sorularını çözüyoruz. Acaba trigonometri soruları nasıl gelmiş? Kaç tane soru gelmiş? Tarzında bakacağız. Tüm soru çözeceğiz beraber. Tanjant 60 bölü sinüs 20 eksi 1 bölü kosinüs 20 ifadesi neye eşittir? Ne yapalım? Bir payda falan eşitlesek arkadaşlar. Bakın bunun altına bir kos 20 yazalım. Bunun altına bir sin 20 yazalım. Tanjant 60 da boş bir ifade değil dikkat ederseniz. Tanjant 60 kök 3 demektir. O zaman ne oldu? Kök 3 çarpı kosinüs 20 eksi 1 çarpı sinüs 20 bölü sin 20 çarpı kos 20. Şu anda onunla ilgilenmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu kök 3 şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya bir 2 yazmak istiyorum. Bir de buraya 2 yazmak istiyorum ama durup dururken 2'ye bölemem. Hatta bir de ne yapayım? 2 ile çarpayım. Şimdi dikkatli bakarsanız kök 3 bölü 2 gördüğüm yere ne yazmak istiyorum ben? Kosinüs 30 yazabilirim mesela. Kosinüs 30 çarpı kosinüs 20 eksi 1 bölü 2 gördüğüm yere ne yazarım ben? Sinüs 30 çarpı sinüs 20. Şimdi arkadaşlar burada kosinüs kosinüs eksi sinüs sinüsü gördüğünüz zaman aklınıza ne geliyor sizin? Tabii ki toplam fark formülü geliyor ve kosinüs 30 artı 20'nin açılımı olduğu geliyor. Kosinüs 30 artı 20. O zaman biz buraya çat diye kosinüs 50 diyebiliyormuşuz. Ama bir de neyimiz var? 2'miz var. 2 kosinüs 50. Şimdi aşağıya gelebilirim. Aşağıda ne var arkadaşlar? Sinüs 20 çarpı kosinüs 20. Hiç de boş bir ifade değil. Güzel bir ifade. Şimdi bu ifadenin daha da güzelleşmesini istiyorsanız gelin bir 2 ile çarpalım. Hop burada bir 2 ile çarpalım. 2 sin 20 kos 20 demek yarım açı formülünden dolayı sinüs 40 demektir. Sinüs 40. Yukarıda ne var? 4 kos 50 yazmayacağım artık. Kos 50 demek sin 40 demektir. Birbirlerini 90 derece tamamlıyorlar. O zaman bunların sadeleştiğini görürsek cevabın kaç olduğunu görürüz. Cevabın 4 olduğunu görmüş oluruz. Şuna dikkat çekiyorum. Bakın bu adamlar ÖSYM %100 yarım açıyı, toplam fark formülünü olmazsa olmazlar olarak kabul ediyorlar. Yani siz yarım açı formüllerini ve toplam fark formüllerini bilmeden sınava asla girmeyin arkadaşlar. Geldik 2010 yılındaki başka bir soruya. Şimdi bakın. Arkadaşlar benden size bir hoca tavsiyesi. Cos 2x'in 1 eksi 2 sin kare x olduğunu, 2 cos kare x eksi 1 olduğunu ve cos kare x eksi sin kare x olduğunu asla ama asla unutmayın. Ve sin 2x'in de 2 sinüs x çarpı kosinüs x olduğunu unutmayın. Bunlar benim videolarımda çok detaylı olarak inceleniyor arkadaşlar. 1 artı. Ben kosinüs 40'ı nasıl açacağım biliyor musunuz? Şu şekilde açacağım. Neden? Şu eksi 1 şu artı 1'i götürsün diye. O zaman diyorum ki 2 cos kare 20 eksi 1 bölü cos 35 gördüğüm yere ne yazıyorum ben? Cos 55 gördüğüm yere ne yazıyorum ben? Sin 35 yazıyorum. Sin 35 çarpı cos 35.
Şimdi yukarıya dikkatli bakarsanız eksi 1 ile artı 1 birbirini ne yaptı? Götürdü. Ne kaldı? 2 tane kosinüs 20 bölü. Bu sin 35 çarpı cos 35 burada boş durmasın. Buraya bir 2 çakalım. Burada bir 2 çakalım. 2 sin 35 çarpı cos 35 demek sin 70 demektir. Bakın az önceki soru da 2010 sorusuydu. Bu soru da 2010 sorusu ve hemen hemen aynı şeyler. Şimdi cos 20 gördüğüm yere ben ne yazacağım? Sin 70 çarpı bir de 2 vardı. Bölü sin 70. O zaman cevap ne oldu arkadaşlar? Gayet de 2 olarak bulunmuş oldu. Bu da 2010'un ikinci sorusuydu. Geldik 2010 yılındaki üçüncü soruya. 3 sinüs x eksi 4 kosinüs x 0 ise acaba kosinüs 2x nedir? Hayda, yine kosinüs 2x. Şimdi bunu bu tarafa attım. 3 sinüs x kime eşit? 4 kosinüs x'e eşit. Ben bunu sinüs x bölü kosinüs x olarak yazabilir miyim? Tabii ki yazarım. Kaça eşitmiş? Tabii ki 4 bölü 3'e eşitmiş. İçler dışlar yaptığım zaman bunu vermesi lazım. Sin bölü kosinüs benim için tanjant x'i ifade ettiğini biliyorum. Tanjant x'in 4 bölü 3 olduğunu biliyorum. Eğer ben bunu biliyorsam şu üçgende her türlü çizerim. Tanjant karşı bölü komşu demekti. Çok net bir 3 4 5 üçgenim var. Şimdi geldim buraya. Acaba cos 2x'in hangi açılımını kullansam? Zengin bir durumdayım şu anda. 1 eksi 2 sin kare x. Bunu kullanmak istiyorum. Çünkü biliyorum. 1 eksi. Sinüs x neye eşit? 4 bölü 5. Karesi neye eşit? 16 bölü 25. 2 tane 16 bölü 25. Şimdi o zaman burası ne yaptı? 1 eksi 32 bölü 25. 25'ten 32 çıktı. Eksi 7 bölü 25. Mutlak değerde boşuna koymamışlar. İlla ki bir fonksiyon olacak. Cevap 7 bölü 25 olarak bulunacaktır arkadaşlar. 2010'un neydi bu? Üçüncü sorusu. Geldik 2010'un dördüncü sorusuna arkadaşlar. Sinüs x eksi kosinüs x'in karesi bölü kosinüs x artı 2 sinüs x nedir? Ne yapalım? Madem kare vermişler hadi karesini açalım. Sin kare x eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x, yani birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpı iki katı artı ikincinin karesi. Bir de payda işlerim arkadaşlar. Bakın hop çarptım bunu. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x bölü kosinüs x olsun. Hem bunu açtım hem de bunun altına 1 yazarak paylaştım. Bakın eksi 2 sin kos artı 2 sin kos gitti. Yani sinüs 2x'ler birbirini götürdü. Sin kare x artı kos kare x 1 demekti. O zaman ne oldu? 1 bölü kosinüs x oldu. 1 bölü kosinüs x. 1 bölü kosinüs x'e biz ne diyorduk? Sekant x diyorduk arkadaşlar. Şıklarda ister 1 bölü kos x olabilir, ister sekant x olabilir. Bakın 2010 yılındaki 5. soruya mı geldik galiba? Bayağı soru sormuşlar. Güzel bir soru. Fx eşittir 2 sinüs x, sinüs x sıfırdan büyükse ve sinüs x sıfırdan küçükse ise 0 olarak geçerliymiş. Eksi pi ile pi arasındaki görüntüsü nedir?
Şimdi ben sinüs x'i eksi pi ile pi arasında görüntüleyeyim arkadaşlar. Şurası pi bölü 2 ve şurası pi, şurası eksi pi bölü 2, şurası ise eksi pi. Sinüs x ne demekti? Sinüs x 0'dayken 0, 90'dayken 1, 180'deyken 0, 90'dayken <clears throat> ne olacaktır? Eksi 1 ve buradayken ne olacaktır? 0. Eksi pi bölü 2'de eksi 1 olacaktır. Şimdi buradan başlıyorum. Hop geldim böyle. Buradan geliyorum. Hop böyle geldim. Sinüs x'in eksi pi ile pi arasındaki görüntüsünü çizdim. Şimdi geldim buraya. Sinüs x sıfırdan büyükse. Bakın sinüs x sıfırdan büyükse şurası. Bakın pozitif olduğunu görebilirsiniz. Bu 2 sinüs x olarak tanımlanmış. Şimdi mesela burada bir tane değer alın. 90 verin. Ne oldu arkadaşlar burası? 1 verirsek sinüs 91'dir. 1 verirsek pi bölü 2 verirsek pi bölü 2 verdiğimiz zaman 1 oldu 2. Ha, demek ki bu fonksiyon 2 değerini alabiliyor bir kez daha. Sinüs x sıfırdan büyükse mesela bu aralıkta bir tane değer veriyorum. 90 veriyorum. Sinüs 91'di ama 2 ile çarparsam ne oldu? 2. Demek ki bu fonksiyon alabileceği en büyük değer kaçmış? 2'ymiş arkadaşlar. Peki geldim buraya. Sinüs x sıfırdan küçükse yani burası. Burada zaten hep hangi değer alıyormuş? Fonksiyon hep sıfır değerini alıyormuş. He, o zaman demek ki bu fonksiyonun görüntü kümesi 0 ile 2 aralığındaymış arkadaşlar. 0 ile 2 arasında olacakmış. 2010 LYS sorularını ne yaptık? Bitirdik, geldik 2011 LYS sorusuna. Şimdi biz bu soruya baktığımız zaman bizden tanjant alfa istiyor. Şekilli bir soru. Şurayı dikkate alıyorum arkadaşlar. Bakın bir şurayı bir de şurayı dikkate alacağım. Şurası. Şimdi şu açıyla şu açının toplamı bana şu açıyı vermeyecek mi? Verecek. O zaman birazcık daha şuraya çalışayım bakın dikkat ederseniz. Eğer ben bu açıya x dersem, eğer ben bu açıya y dersem, x artı y bana alfayı vermeyecek mi? Verecek. O zaman benden tanjant alfa istiyorsa aynı zamanda tanjant x artı y istemiyor mu? Çünkü her tarafın tanjantını aldım. Tanjant x artı y tanjant alfa eşit. Bakın toplam fark formüllerini kullandırıyorlar, dikkat edin. Tanjant x artı y de şöyle açılmaz mı? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Bu kime eşitmiş? Tanjant alfaya eşitmiş. Şimdi bakın şu üçgene bakıyorum. Şu üçgene. Tanjant x 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aa, bu 45, 45 90 üçgeniymiş. Çünkü 3 bölü 3. Tanjant x o zaman 1'dir. <clears throat> Artı tanjant y 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 3 bölü 5. Bir kez daha sayalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Bölü 1 eksi bu 1'di. Bu da 3 bölü 5'e çarparsam 3 bölü 5. Yukarısı 8 bölü 5. Aşağısı 2 bölü 5. 5'ler gitti. 8 bölü 2 4. Demek ki bu üçgende tanjant alfa neymiş? 4 olarak bulunacakmış. Geldik 2011 yılındaki diğer bir soruya. Eğer fx arc sinüs x bölü 3 artı 2 ise acaba tersi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar Biz bir fonksiyonun tersini alırken onun y eşittir x sorusuna göre simetriğini alıyoruz. Fx demek y demektir. Y eşittir. İstersek şöyle mi yapsaydık acaba? Neyse devam edelim ki önce. Arc sinüs x bölü 3 artı 2. X bölü 3 artı 2. Hemen x ile y'nin yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. X eşittir çünkü tersini alacağım ya. Y eşittir x sorusuna göre. Arc sinüs y bölü 3 artı 2. Şimdi şu cümleyi söylüyorum. Amacım buradan yavaş yavaş y'yi yalnız bırakmak. Eğer arc sinüs y bölü 3 artı 2 x'e eşitse sinüs x de y bölü 3 artı 2 eşittir. Eğer arc sinüs, her tarafın sinüsünü bir de alın arkadaşlar. Bakın buraya sinüs atarsanız burada sinüs atacaksınız. Arc sinüs ve sinüs birbirini götürecektir. Sinüs x eşittir y bölü 3 artı 2 olacaktır. Şimdi bu 2'yi bu tarafa atıyorum. Sinüs x ve bunun 2 eksi y bölü 3 eşit oldu. Her tarafı 3 ile çarpıyorum. 3 tane aç parantez sinüs x eksi 2 y eşit oldu. Bakın y'yi yalnız bıraktıysam aslında f'in tersini bulmuşum demektir. Demek ki f'in tersinde x eşittir 3 tane aç parantez sinüs x eksi 2 olacaktır arkadaşlar. Bu da 2011'in bir diğer sorusuydu arkadaşlar. Geldik 2011'in diğer sorusunu çözmeye. Şimdi ben diyorum ki kotanjant x eksi 3 tane tanjant x eğer 1 bölü sinüs 2x eşitse sin kare x nedir? Acaba kotanjant x x'i kosinüs x bölü sinüs x olarak mı yazsak? Hatta 3 tane tanjant x'i 3 tane sinüs x bölü kosinüs x olarak mı yazsak? O da eşittir 1 bölü sinüs 2x'te 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olarak yazalım. Şimdi bunların hepsini ne yapalım? Paydanı eşitleyelim. Bunu kimle çarpalım? 2 kosinüs x ile bunu kimle çarpalım? 2 sinüs x ile. Bunun altına 1 yazalım. Şimdi o zaman olaya giriyorum. 2 cos x ile cos x'i çarptım. 2 tane cos kare x oldu. Eksi 3 değil 3 kere 2 6 tane sin kare x oldu. 6 tane sin kare x oldu. Eşittir 1. 1 gördüğüm yerde hadi sin kare x artı cos kare x yazalım. Bir daha. Şimdi 2 cos kare x eksi 6 sin kare x eşittir 1. 1 gördüğüm yere sin kare x artı cos kare x yazdım. Hepsini bir tarafa toplayalım şimdi. Bunu bu tarafa atarsam bir tane cos kare x kaldı. Bunu bu tarafa atarsam 7 tane sin kare x oldu. Bir tane cos kare x eşittir 7 tane sin kare x. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? Sin kare x bölü cos kare x. Sin kare x bölü cos kare x. Bakın 1 bölü 7. O zaman ben şu an neyi bulmuş oldum çaktırmıyorum ama tanjant kare x'i bulmuş oldum. Tanjant kare x 1 bölü 7'ymiş. O zaman tanjant x buradan ya 1 bölü kök 7 ya da eksi 1 bölü kök 7 çıkacaktır. Ama birinci bölgede olduğu için hemen ne alıyorum? 1 bölü kök 7 alıyorum. Şimdi eğer tanjant x'i ben 1 bölü kök 7 bulmuşsam tanjant x'i 1 bölü kök 7, 1 bölü kök 7 sakin olayım. 1 bölü kök 7 bulmuşsam karşı bölü komşu. Hemen hipotenüsten kök 7'nin karesi olan 7 ile 1'i toplarsam 8. Burayı kaç buldum arkadaşlar? 2 kök 2. Hemen ben sinüs x'i bulabilirim. Sinüs x neye eşitmiş? Bakın sinüs x O da eşittir karşı bölü hipotenüs, yani 1 bölü 2 kök 2. Ama benden sin kare x istiyor. O zaman cevap sin kare x de gayet de 1 bölü 8 olarak bulunmuş olacaktır. Güzel bir soruydu 2011 yılında. Güzel bir soru sormuşlar. Yine geldik vazgeçemediğimiz yarım açı formülüne. Hemen kosinüs 2x'i nasıl açıyoruz? 1 eksi 2 sin kare x değil, 2 kos kare x eksi 1 olarak açıyoruz. 2 tane kosinüs x eksi 4 bölü 5 ise karesi 16 bölü 25 ve bunun 1 eksi 32 bölü 25'ten 1 çıkarırsam cevap 7 bölü 25'tir. Teşekkür ettik kendilerine 2011'de çok kolay bir soru sordukları için. 2012 yılında. <clears throat> 2011'miş o. He, geldik nereye? 2012 yılına geldik. 2010'u ve 2011'i bitirdik. Bir sonraki videoda 2012, 2013 ve 2014 çözüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.